Steakçinin ilk kuralı. Şu olması gerekiyor. Sunum bence bu işin yüzde ellisi. Tek başına pişirmek, doğru et, doğru ürünle olmuyor. Doğru sunmak. Bir ayda dükkan açtık. İlk gün on altı kişi geldi abi. Zaten üç masa, on iki sandalye. Başka da on üçüncü sandalye alacak para bitti yani. Sıfıra sıfırız, dükkan açtık. Sadece gittik borca et aldık. Cem Yılmaz geldi, on iki masa var. Ya biraz beklersen oturturuz. Ya Cem Yılmaz yaklaşık kırk dakika ayakta bekledi abi. Kenan İmirzalıoğlu antrikot hastası. Sadece antrikot yer. Cem Yılmaz köfte seviyor. Ali Koç antrikot, spagetti, flank seviyor.
Yemeksepeti yanında, aklındaysa kapında.
Bunlar da tomahawklarımız. Görüyorsunuz. Bunları tek tek dilimliyoruz. Bunlar, bunlar biraz daha fazla dry age oluyor. Yaklaşık beş hafta ile altı hafta arasında. Kemiklerinden yaş oranları belli olur. Yaklaşık bu bir buçuk yaşında bir düvenin kemikleri. Tomahawk yaklaşık bir kilogram civarında. Bir danadan sekiz tane çıkıyor. yirmi bir gün dry age olmuş. Yeterli kadar marble oluşmuş. Yeterli yumuşaklığa gelmiş. Süper bir et. Lokumları bir dakika pişiriyoruz. Tomahawk'u beş altı dakika. Sadece iki tur çeviriyoruz. O kadar. Şöyle deniz tuzunu atıyoruz. Dana carpaccio'muz da bize özel. İp incecik hamur gibi açıyoruz. Yufka gibi. Üzerine sadece roka ve parmesanla servis yapıyoruz. Dana carpaccio'muz hazır. İbrahim Çolak, bin dokuz yüz seksen dokuz Malatya Kürecik'te doğdum. Fakir bir ailenin, dört kişilik bir ailenin en küçük çocuğuyum ben. Babam hayvancılık yapıyordu. Aslında bu işe aşinalığımız da biraz oradan geliyor. Çünkü bir hayvan nasıl doyuyor, nasıl büyüyor, ne yiyor, ne içiyor. Yani işin içinde doğduk aslında. Koyunlar sağlıyor, annem sağıyor. Annemin işte önüne getiriyordu koyunları. Yoğurt yapıyordu, mayalıyordu, tereyağı yapıyordu. İşte bunları tabii aşama aşama, aşama aşama hepsini gördük. Çocukluğumuzu çocuk gibi yaşadık ama maddi olanaklar tabii biraz kısıtlı oluyor. Bu da ilerlememizdeki en büyük olanaklardan biri. Şimdi yoksulluktan geldiğimiz için ya bir daha bugünlere gelmeyelim. Böyle yoksulluk çekmesin. En azından bizim çocuklarımız bu yoksulluğu çekmesin diye daha çok çalıştık. Daha çok özverili, daha çok sarıldık yani. Kürecik'te Demirkaya Kebap Salonu var. Haydar Usta dedim burada çalışayım. Daha on beş yaşındayım. Gel dedi. Bir başladım. İlk paramı hiç unutmuyorum. dört buçuk T L. Günlük dört buçuk T L'ye çalışıyordum. dört buçuk T L'yi aldım. Çayı da altı T L. İki günlük maaşımla gittim çay aldım. Eve çay götürdüm yani. Hiç unutmam. Annem de tabii çok seviniyor, sarılıyor. İlk paramı anneme verdim tabii ki. Yıllarca halen de vermeye devam <laughs> ediyoruz. Liseyi bitirdik tabii. İş hayatına atıldık. Teyzemi aradım. Dedim teyze böyle böyle. Gel dedi. Gaziantep'e başladım. Gittim. Gaziantep'te de yani Günaydın'da çalışan kebapçılar var. Üç kardeşler. Orada başladım kebapçı yardımcısı olarak. Yıllar bir ay, iki ay, üç ay derken iki buçuk yıl çalıştım ama çok iyi ustalar. Yanlarında kebapları öğrendik, onu öğrendik, bunu öğrendik. Ama devamlı anlatıyorlar bize. İşte İstanbul böyle, İstanbul'da Bülent Ersoy geliyor, o geliyor, ünlüler geliyor, böyle yemek yapıyoruz. Ben, ben de o zaman on, on altı buçuk yaşındayım işte, on yedi yaşındayım.
Beni de çok cezbetti yani. Bu işi de yapmak istiyorum, ilerletmek istiyorum. Dedim ki o zaman ben bu işin bir üst level'ı İstanbul'a gideceğiz, Günaydın'da çalışacağız. Dedim ki Niyazi Usta ben gitmek istiyorum, İstanbul'da çalışmak istiyorum. Tamam dedi, ben seni Günaydın'a gönder. Aradılar kardeşini abi. Günaydın'a başladık. İlk başladığım gün Bülent Ersoy yemeğe geldi abi. <laughs> Tesadüf. O zamanlar kadar da çok ünlü görmemişiz abi. Yani böyle bir heyecanla başladım tabii, orada yardımcı olarak başlıyorum ilk başta. Şişleri temizliyorum falan. Bir bak kafamı eğdim, böyle ocak başımız var. Kafamı eğdim, Bülent Ersoy yemek yiyor. İnanılmaz. Nur, Nursel İdiz geliyor, o geliyor. Tabii beni daha çok cezbetti. Yıllarca çalıştıktan sonra sonra ben askere gittim oradan. Hakkari'de, Şemdin'de askerlik yaptım. Aşçı olarak yaptım tabii. Askerden yirmi bir yaşında geldim. Uğur Usta var abi, Nusret'in abisi. Uğur Usta geldi yanında çalış. Başladık tezgahda Uğur abi, ben, Nusret dışarıda çalışıyoruz abi. Başladık etleri doğramaya. Bir baktım o geliyor, bu geliyor, ünlüler, dükkan patlıyor abi. İnanılmaz bir yoğunluk var. İlerliyor. Dedim ki tamam, burası benim ilerletmem için burası daha iyi. Üç buçuk yıl orada çalıştım. Şu anki buradaki ortağım da oranın müdürüydü. Bir gün beni çağırdı. Dedi ki Bakü'den bir iş teklifi var bize. Sen dedi mutfağı al, ben de salonu alayım. Gel dedi buraya bir gidelim deneyelim. Gittik Bakü'deki yeri gördük. Çok güzel bir yer. Merkezde on numara bir dükkan. İşte yüzde yirmi kar ortaklı başlayacağız sözde. Tabii ki personelimizi ayarladık, onu ayarladık, gittik abi. Bir şekilde kopuş oldu. Gittik başladık, dükkanımızı açtık. İlk günkü o zaman mesela orada Günaydın var, en iyi ciroları yapıyor, yüz bin dolar yapıyor. Dedik ki biz de yüz elli bin dolar yaparız diye o zamanki ortaklarımız öyle düşünüyor. Bizim ilk ayki ciromuz bir milyon dolar. Dükkan patladı abi, inanılmaz. O geliyor, bu geliyor. İkinci ay yine aynı, üçüncü ay yine aynı. Derken inanılmaz cirolar, inanılmaz karlar yapmaya başladık. Orada ortaklarımızla biraz böyle kar dağıtımında biraz problemler oldu. Baktık problem olacak. Dedik ki biz bu işi gidelim. Zaten bu işi yaparız. Memleketimizde yapalım. Dedik ki bizim yerimiz Etiler. Sonra bu yollar gezerken küçücük dükkanı gördük. Baktık kırk metrekare devirlik dükkan yazıyor. Dükkanı da çok beğendik. Ben, abim, bir de Elvan Şahin. Üçümüz başladık. Bir ayda dükkan açtık ama boyasını, fayansını, seramiğini hep biz yapıyoruz. Yaptık abi, dükkanımızı açtık. İlk gün on altı kişi geldi zaten. üç masa, on iki sandalye. Başka da on üçüncü sandalye alacak para bitti yani. Sıfıra sıfırız, dükkanı açtık. Sadece gittik borca et aldık. Borcumuza etimizi aldık. Başladık mı dükkana? İlk gün on altı kişi, on yedi kişi, on sekiz kişi derken dükkan bir ayını doldurdu. Akşamları ufak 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 artık on iki sandalye dolmaya başladı. Bir gün böyle olayın kırılma noktası Hürriyet'in bir yazar vardır. Orada oturuyor, yemek yiyor. Yani ben de tanımıyorum onu. Cem Yılmaz geldi, on iki masa var abi. Dedi ki ya biraz beklersen oturturuz. Ya Cem Yılmaz yaklaşık kırk dakika ayakta bekledi abi. Onu gören de kimse kalkmadı. Son bir masa oturunca oturttuk, yemeğini yedirdik. Her zaman gibi hoşbeş gitti. Bir gün sonra Cem Yılmaz'ın yarım saat ayakta beklediği dükkan diye manşete koymuş abi. <laughs> İçeri bir girdik sabah onda, telefonlar var ya hiç susmadı. İnanılmaz bir şekilde yoğunluk.
Müşteriler arıyor, diyor ki on kişi geleceğiz, yirmi kişi geleceğiz. Kimseye diyemedik. Dükkanımız on iki kişilik. İnsanlar diyor ki üç ay sonra rezerve, iki ay sonra rezerve, kırk gün sonra rezervasyon yaptırdık. İkinci dükkanı aldığımız bir yıl içinde oldu. İşte otuz kişiye çıkardık oturma kapasitesini, kırk beş kişiye çıkardık. Ama her akşam kuyruk var. Her insanlar şimdi bizi rezervasyon arıyor, diyor kırk kişi geleceğiz, zaten dükkan kırk kişilik <laughs> anladın mı? yedinci yılımızın içerisindeyiz. on iki sandalyelik bir yerden iki şube, oturma kapasitesi olarak üç yüz oturma kapasitesi, günlük olarak yedi yüz elli kişi ağırlama kapasitesi olan bir restoran haline geldik. Akasya'yı böyle hemen açtık. Akasya da şu an çok iyi gidiyor. Özellikle öğlen servisleri, ama Akasya'nın çok iyi bir kitlesi var. Biraz daha butik, biraz daha küçük, seksen kişilik restoran orası. E, siyasetçiler, futbolcular, sanatçılar, Kenan İmirzalıoğlu antrikot hastası. Sadece antrikot yer. Cem Yılmaz köfte seviyor. Ali Koç antrikot, spagetti, flank seviyor. Kadınlar daha çok bonfile eti tercih ediyorlar. Yağsız, dokusu yumuşak olduğu için. Erkekler biraz daha böyle büyük steak, e, onları seviyorlar. Steakhouse deyince tabii ürünler beş yüz gram, bir kilo etlerden bahsediyoruz. Bu ürünlerin artık enflasyon da var. Çok ucuz olma ihtimali yok. Ama bizde mesela burgerlerimiz var. Burgerlerimiz doksan lira. İki kişi geldi, burger yedi. İçecek iki yüz liraya rahatlıkla çıkabilir. Ama adam geldi, steak yedi, biftek yedi, en kaliteli, en niş ürünleri yedi. Kişi başı iki bin liraya çıkabilir yani. Steakçinin ilk kuralı. İyi ürün almak istiyorsan, iyi ürün yapmak istiyorsan çiftçinin ürün aldığın yerin parasını ödeyeceksin. Bu kadar basit. İyi ürün almak istiyorsan, yoksa kalmış ürünü alırsın. İyi ürünü parayı veren alır, kalmış ürünü de sen alırsın yoksa. Her sabah ortağım saat beşte, dörtte kalkar hale gider, halden malzemelerimizi alır, yeşilliklerimizi alır. Ben de sabah dörtte et haline entegreye gidip ürünlerimi seçiyorum tek tek. Öncelikle doğru ırkı seçmeniz lazım. Büyük başta iki ırk var. Bir süt ırkı, bir et ırkı. Et ırkını seçmemiz lazım. Süt ırkından doğru steak olmaz. Doğru dinlendirilmesi lazım. sıfır ile dört derece arasında yüzde seksen nem oranında yirmi bir günle yirmi sekiz gün arasında dinlendirilmesi lazım. Aldım danayı kestim, üç gün sonra steak oldu, olmaz abi. Dry age olması lazım. En az iki yüz elli derece sıcaklıkta, demir döküm mangalda, bence meşe odununda o ısıya geldikten sonra doğru bir şekilde pişirilmesi lazım. Doğru servis edilmesi lazım. Etin suyu kendi içinde barındırmak lazım. Bu da nasıl olur? Pişirmekten kaynaklı. Mühürleme diyoruz. Mühürlemeyi doğru yaptınız mı etin suyu kendi içerisinde kalır. Ama kısık ateşte eti pişirmeye kalkarsan e, tabağa geldiğinde altı göl gibi olur. Sağdan soldan mühürleyince su hiçbir yere kaçmayacak. O da yüksek ateşle döküm ızgarayla oluyor. Şu olması gerekiyor. Sunum bence bu işin yüzde ellisi. Tek başına pişirmek, doğru et, doğru ürünle olmuyor, doğru sunmak. Yani ben ne kadar iyi bir ürünü yaparsam yapayım, müşterinin önüne garson böyle hızlı bir şekilde bıraktı mı tabağa, film orada biter.
Et çeşidi olarak yüzü aşkın çeşidimiz var. Farklı olarak diyeyim. Mesela ilk iliği biz yaptık. Türkiye'deki ilk ilik. yüzde yüz kolajen, sağlıklı. Bütün şimdi Amerikan hastanesindeki doktorlar gelip burada özellikle ilik yiyor. Franchise vermiyoruz. Çünkü franchise verince bu işin biraz bozulduğuna, farklı fikirlerin işin içine girdiğine ve maddiyatın çok ön plana çıktığına inanıyoruz açıkçası. Ya tabii ki maddiyat da önemli, bir, belli bir para kazanmamız gerekiyor ama sırf ticari işletme gibi de görmemek lazım. Bu işin de bir ruhu var, bir enerjisi var. Bu enerji ve ruhu dağıtmamak lazım. Hayalim bütün dünyaya, yani yaklaşık dört beş iyi bir ülkeye Elbet markasını en ön planda çıkarmak. Orta Doğu, İngiltere olur, Amerika olur. Buralarda Elbet bayrağını sallandırmak istiyorum açıkçası. Başka hiçbir işten anlamıyoruz. Elektrik, ampul değiştir desen değiştirmeyiz. Ama biz kendi işimizde gerçekten bir numarayız. Yani bugün işe girdim, yarın açayım diye bir şey yok. Belli bir zaman, belli bir emek vermek gerekiyor. Yani bir bedel ödemek gerekiyor. Çok zor bir sektör. on sekiz saat çalışmanız gerekiyor. Bütün arkadaşlarınız düğünlere gidiyor, tatile gidiyor, cumartesi izne çıkıyor. Siz kesinlikle hiçbir yere gidemiyorsunuz. Full iş başında kalmanız lazım. Çalışmanız lazım. O konularda biraz zorlandık. Çok yokluktan, fakirlikten geldiğimiz için yani yiyecek ekmek bile bulamazken bir anda her gün et yemeye başladık, onu yemeye başladık. Dedim ki benim işim bu. Çok da sahiplendim, sarıldım, sevdim de. E sevince de çok zorluk olmuyor yani, ne olursa olsun. Şimdi başka bir insana anlat on sekiz saat, yani sekiz saat bile çalışamıyor insanlar. Biz on sekiz on dokuz saat çalıştık. Ömrümüzün en güzel yıllarını. Ama bir daha olsa çalışır mısın? beş kat daha çok çalışırım. Hiç affetmem yani.
Yemeksepeti yanında, aklındaysa kapında.